Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Bedrock'ta size T N T modu tanıtacağım arkadaşlar. Mor T N T modu. Ben bu modu Minecraft Bedrock'ın e, marketinden almıştım. Bir yıl falan oldu herhalde. Videosunu çekmiştim aslında. Ama maalesef bir ses sorunları yaşadığım için atamadım videoyu. Bu yüzden yeniden çekme fikri aldım ve başlayalım isterseniz. İşte burada Mor T N T modunun neler olduğunu söylüyor. Diyor ki on sekiz tane yeni T N T eklendi diyor. T N T'lerimiz burada. İsterseniz şöyle şundan başlayayım ben. İşte mayın gibi bir şey atıyorum. Bence bu fazla bir hasar vermez etrafa. Şöyle bir tek atayım. Çok fazla bir şey yapmadı diğerlerine göre. O piti, o piti piti, karamel piti, terazi, lastik, cim, lastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, son dersimiz matematik. Bu geldi. Bu nasıl bir şeymiş şöyle bakalım. Ben bundan, bak bu diğerine göre fazla şey verir ama deprem oluyor. Ne? Oha! Işınlandı. Buraya gel. Oğlum hala sallan. Hala sallanıyor lan. Deprem oldu. Bu, ben bunu beğendim ya. Bu güzel. Bu iyi ya. Az önce ışınlandı. İnşallah şeye gelmez. Şu sandığın olduğu yere. Böyle de, deprem oluyor sanki böyle. Sallanıyor. on nokta onluk deprem oldu. Nereye gitti? Nereye gitti lan? Kayboldu. O da bizden kaçtı. Neyse diğer bir T N T'mize geçelim. Şu kullandıklarımı atayım. En güçlüsü bence bu. Ya da bu, şu ikisinden biri çok güçlü. Ben bu ikisini sona saklayacağım. Maden arabasını almışım yanlışlıkla, neyse. Hmm, sırada Lucky T N T'yi patlatayım. Lucky şansı demek, şanslı mıyız acaba? Hop. Aa, bu çok iyi lan. Bak yine bir fikri geldi aklıma. Bak bu güzelmiş. Bu çok iyi. Bu güzel baya. Şöyle atalım bunu da etrafa karışık. Bu bayağı iyi. Ben bunu beğendim.
Lucky Block gibi ama patlatınca çıkıyor. Bak ben yine video, video fikri aklıma geldi sayesinde. <clears throat> Ultra T N T'yi de Toxic T N T'yi patlatalım. Ülkemizde toksik çok. Ve iksir gibi çarkalanıyor. Lan. Aa, zehir veriyor. Bu da güzel. Bu bayağı fazla yer açtı ama derinliği az. Bir de böyle duman gibi bir şey var yerde. Şey veriyor. Bulantı mı? Bir şey veriyor işte, hasar veriyor. Nerede bizim diğer şeyler? Oraya atalım bunu da. Şöyle çukur attım. Sıradaki Lava T N T'yi deneyelim isterseniz. Lava. Bence bu iş görür çünkü hem lava hem T N T. İçindeki T N T çok iyi bak. Bunu çok iyi yapmış. Çok hoş. Lan. Oha. Sandığın yarısı gitti. Neyse sıkıntı yok. Alalım sandığı. Koydum. Artık işimizin bittiği T N T'leri buraya atarız. Sıradaki bence bu. Sarılı marılı Galatasaray şampiyon. Galatasaray gibi oldu ama ben Fenerliyim, bunu beğenmeyeceğim yani, size söyleyeyim. Bakalım. Blaze çubukları var yanında. Oha! T N T'ler gitti. Yuh. Bu ne lan? Ben uzak bir yere taşıyayım her şeyi yani. <laughs> İçine ettik. İnşallah eksik bir şey yoktur. Bu ne lan? Yarısı gitmiş. İnşallah eksik bir şey yoktur ya. Şunu ver bak. Bu bayağı güçlü bir şey. Keşke en son patlatsaydık. Şunu alayım ben. Bu nasıl bir şeymiş bakalım. Pokemon topuna benziyor. Poke topuna. Şurada şeyler. Patlattım. Ha, bu can veriyor. Bak bu güzel, bunun olayı iyi. Canımız yeniliyor. Şu Lucky T N T'ler çok iyi bir video aklıma geldi. Onu yapacağım. Bir de bunu patlatalım hazır elimize gelmişken. Uzakta bir yerde. Bunda böyle bakırımsı bir dokusu var. Pile benziyor, artı eksi kutuplar. Yani batarya gibi bir şey herhalde. Bu bayağı bir şey patlatır. E, hiçbir şey olmadı. Nazar değdirdik ya.
Uzun süre video atamıyorum bu arada, beğenin falan bir şey yapın arkadaşlar. Ultra T N T, ben şu üçlünün, bak şu üçlüyü en son patlatacağım şunları. Şunu Polar T N T ver bana. Şöyle bir yerde patlatalım Polar T N T'yi. Ne oldu lan? Aa, buz küpü oluştu. Polar T N T'den buz küpü. İnşallah bunda ses sorunu yoktur. Yeni mikrofon aldım. Bir hayırlı olsunuz, hayırlı olsunuzu alırım. Konuşabilsem anlatacağım. Ve Sonic T N T. Bu arada Sonic dalgasının T N T'sini yapmış büyük ihtimal. Şu zombileri falan uçurur. Hiç bok olmadı. Şurada dibinde de. Kral sen mi şurada bekle. Kaçma kaçma dur. Adam gitti he. Oha bayağı uçurdu. Ben bu T N T'lerle çok iyi video geldi aklıma yani. Kaliteli video çekeceğim. Kaçıncı kere diyorum bunu ya. Gravity'yi denedik mi biz? Peki denemedik herhalde. Şöyle. Böyle dönüş falan çok iyi yapmışlar şu dönüşlere. Şurada bir canlının üstüne deneyelim. Sen olmaz. Heh. Pa ya dur ya. Heh. Babadır ya bu zombiler, babadır. Hiç bok olmadı. Zombi nerede? <laughs> Gitti zombi. Ya ben tam göremedim ya. Tam şu üçlü. Kaybolmayın. Uçuruyor. Uçtular. Ve öldü. E bunu da attık. Bayağı T N T'ler azaldı. Normal T N T'yi en son patlatacağım. Şu roket T N T'yi deneyelim ya. Zaten seneye bayağı video atamam. L G S falan filan. Yani kusura bakmayın. Ayda bir, ayda iki. Bu uçup patladı yani. Sen bu, bunu beğenmedim. Ya gidişi güzel de şey kötü olmuş. Bir işlevi yok. Beğenmedim. Bunu deneyeceğim. Impulsion T N T. Şöyle patlattım. Deli, kara delik oluşturan vardı. Büyük ihtimalle bu. Evet. Şöyle göstereyim size. Yok, böyle olmuyor. Hmm. Size dur, gidiyor. Ay gitmedi. Bak.
Bakın içine çekiyor ya, kesiyor. Bunu da bunu beğendim bak. Bu çok hoşuma gitti. En sevdiğim T N T bu. Ben bunu tutacağım. Ya da at gitsin ya. En sevdiğim T N T kara delik oluşturan T N T oldu. Disco T N T'sini deneyeceğim. Disco, disco, pardon. Ve ışık saçıyor. Çöp. Çöp ne ya? Türkçem kaydı. Çöp. Aklımda gitsin. Ve sona yaklaşıyoruz. Son bir, iki, üç, dört, beş T N T. Ultra T N T'yi patlatalım. Ultra T N T'den benim umudum büyük. Şöyle şekilde şöyle bir şey yapmışlar. Şöyle dış görünüş. Umudum büyük demiştim. Büyük bir patlama yarattı ama çukur açmadı fazla. Ve Creeper'a şeyli T N T'yi patlatacağım. Burada şey, al, alfabeye benzer bir şekil oluştu. Reis büyük sırrı çözdü. Aa. E, buna ne oldu? Işık saçıyor. Lan. O, bu direkt patladı. Çok hızlı patladı bu. Diğer T N T'lere geçelim hemen. Ve son üç T N T falan. Bu da çöpe. Son üç T N T. Bu T N T'yi biliyoruz zaten. Sadece T N T'nin şeyiyle karşılaş. Şu üçünü de alayım hatta ben yanıma. Şunu at. Şimdi ilk olarak normal T N T'mizi patlatayım. Çok büyük bir şey açmayacak. Yani hepimiz aşinayız T N T'nin ne kadar patlattığını. Çok büyük bir şey açmadı. Kaça kaçlık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dört. Yani çok büyük bir şey açmadı. Proxy T N T'yi patlatalım. Muti ya da Proxy'yi en son patlatayım çünkü bayağı büyük. Oha. Boyut farkı. Bence Proxy T N T. Proxy T N T'den benim beklentim hepsininkinden daha fazlaydı. Ta ki şu boy farkını görene kadar. Yani Proxy T N T'nin dış görünüş açısından en iyisi bence Proxy T N T. Lan! Hayır! Hayır! Neyse.
Oha! Oğlum bu ne? Ben burayı saymam. Bayağı büyük bir şey patlattı. Şu diğerlerine şeyine kadar bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı yani. Bak görünüş açısından en beğenmediğim bu. En beğendiğim bu ama en iyisi bu bence. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yazın yorumlara. Hepsini okuyorum zaten. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. bin abone yolunda bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.